Zehir. Bir daha söyle bakayım. Kimin çocuğuymuş? Çocuğumun babası kimmiş? Mary Hanım, 3 kere söyledim ya. Batman zengin. Anladığınız gibi Batman zengin. Hani şu ünlü Batman Bey var ya. O onun babası. Gerizekalı mısın sen ya? Benim ondan çocuğum yok. Öldürürüm seni. Ah! Acıdı. Mary Hanım, sakin olur musunuz? Parçalarım seni. Onun babası o değil. Sana söylüyorum. Onun babası o değil. Yani gerçekten Mary Hanım hamile mi doktor bey? Evet, hamile ve babası da Batman zengin. Anlamadım. Batman zengin. Hani şu ünlü Batman var ya. O Mary Hanım'ın çocuğunun babası. Anlamadım. Bırakır mısınız Mary Hanım, bir rezillik oluşacak. Bırakmıyorum, onun babası Batman zengin değil. Ben ondan nefret ediyorum. Babası o değil. Aa, doktor bey, bir şey oluyor, gelin. Ondan çocuğum yok diyorum. Benim ondan çocuğum. Mary dur, ne yapıyorsun? Parçalarım seni. Ah. Doğru hapishaneye. Doğru. Yürü, kelepçeni takıyorum. Ya tamam tamam, gitmeyelim. Ah. Ne yapacağım şimdi? Batman bunu öğrenmemeli. Neyse. Aa, hapishane anahtarı burada. Aldım anahtarını. Çık çık. Neyse, kaçıyorum. Polis odamdayım. Biraz uyukluyum. Bugün olaysız bir gün olacak. Artık Mary de hapiste. Bana bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Ah, Maşa'yı çağırdım. Neden bu kadar geç kaldı? Hiç anlamadım. Ding dong, ding dong. Ah, Shirley, kapıyı açar mısın? Peki, açıyorum. Çıkırt. Hoş geldiniz Maşa Hanım. Hoş buldum. Batman Bey nerede? Salonda. Ay, hoş geldin Maşa. Hoş buldum. Oturayım şöyle. Ne haber, bir kahve içer misin? Yok, içmem ama skandal bir haber çıkmış. Ne oldu? Bu arada Mary hapisten kaçmış. Ne? Evet. Baksana haberlerde. Bu arada sabah TV'yi açsana. Ah, peki. Skandal haber: Mary Hanım hapisteyken kaçmıştır. Ve bunun yüzden polisler hala gözaltının altındadır. Ve polisler de Mary Hanım'ı arıyor. Anlamadım, nasıl olmuş?